Evet, şimdi kanınızı donduracak bir olay getireceğiz ekranlara. %80 engelli, yürüyemeyen, konuşmakta güçlük çeken, tekerlekli sandalyede ancak hareket edebilen ve yaptığı inciyi boncuğu da pazarlarda satan bir kadıncağızı gasp ettiler.
Oradan adam biri takip etti, bilmiyorum.
Yardım almadan yürüyemiyor. %80 engelli. Ancak bu durum gaspçıları durdurmadı. Talihsiz kadının neyi var neyi yok çaldılar.
Ne kadar paranız vardı çantanızda?
Vallahi 70-80 vardı. Ama kimliğim her şeyim içindeydi.
44 yaşındaki Meryem G. Konya'da pazarlarda hediyelik eşyalar satıyordu. İddiaya göre 31 yaşındaki Rahmi D. yanına geldi ve eve gidelim, eşim ve kızım bir şeyler alacak dedi. Özürlü kadını ıssız bir yere götürdü ve cebindeki 80 lirayla cep telefonunu zorla aldı.
Bir saat bayağı dolaştırdı beni. En sonunda tarla gibi bir yer, çıkmaz bir yere getirdi.
Engelli kadın can havliyle çığlık attı. Yardımına koşan vatandaşlar hemen polise haber verdi. Polis bölgede geniş çaplı arama başlattı.
Poşetlerle karıştırdı karıştırdı, bulamadım. Elimden asıldı çantamı. Çantadan bakayım dedi.
Gasp şüphelisi Rahmi D. kısa süre sonra yakalandı. Verdiği ifadede parayı uyuşturucu almak için çaldığını söylediği iddia edildi. Parası ve cep telefonu kendisine iade edilen engelli kadınsa rahat bir nefes aldı.